Evet, bugün Tolga Bey ile birlikte giriş yapıyoruz. Gebze'de son zamanlarda popüler olan ve adını sıkça duyduğunuz kakaonun çekimlerine geldik bugün.
Daha önceki çekimlerde ben vardım. Tadilat sürecini bitirdik. Artık çekimlere geldik. Burası zaten Gebze'de artık herkesin bildiği, oldukça popüler ve lezzetli menüleri olan, çikolatalar olan bir yer. Bugün sizi çekimlerle baş başa bırakacağız. Hoşça kalın.
Evet, girişten girdik. Şu an giriş kattaki teras alanımızdayız. Burası oldukça büyük ve geniş bir alan. Yukarıda açılır kapanır rolling sistem uyguladık. Bu şekilde kışın üzerine kapatıp yazın da üzerine açıp rahatça müşterilerin oturabileceği bir alan oluşturduk. Oturma alanında da aynı şekilde alçıpan kullanarak dekoratif alanlar oluşturduk. Camlarımızda özel giyotin sistem bulunuyor. Aynı zamanda camların üst kısmında özel sigaranın kokusunu emebilen Suncare yazılım ve yapay zeka ile çalışan cihazlar bulunuyor. Rolling'i kapattığınız zaman yine burayı teras gibi kullanabilmeniz için buraya bu şekilde cihazlar yerleştirdik. Kamera, ses, aydınlatma, ısıtma gibi sistemleri teras boyunca devam eden tavalar üzerinde konumlandırarak mekanı kalabalık bir görüntüden arındırdık. Teras kısmında alçıpan kullanarak dekoratif alanlar oluşturduk ve aynı zamanda yine bu oluşturduğumuz alanları yeşillendirdik. Evet, içeriye doğru geliyoruz. Bizi büyükçe bir bar alanı karşılıyor. Bar alanında özel olarak uyguladığımız seramiklerimizin rengine dikkat çekmek isteriz. Giriş kapısının solunda, bar kısmının hemen çaprazında niş içerisinde özel olarak yaptığımız servant alanımız var. Evet, burada da çocuklu aileleri düşünerek oluşturduğumuz bir oyun alanımız var. Çocuklarınızı buraya bırakıp gönül rahatlığıyla kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Merdivenden hemen çıktığınızda sol tarafınızda sizi servant karşılıyor. Yine burayı da oluşturduğumuz nişin içerisine gömdük. Alt kattan farklı olarak burada biraz daha loft bir tarz uyguladık. Alt kat biraz daha soft bir tarzdı.